Tanıyabilir miyiz? Merhaba.
Merhabalar, ben Günhan Dönmez.
Günhan Hanım, şimdi Filli Boya'nın reklamında Keşanlı bir esnaf olarak yer aldınız. Dünya Kadınlar Günü reklamında. Bu reklam nasıl geldi? Reklam teklifi veya nasıl oldu? Bunun hikayesini bir dinleyenlerimize, izleyenlerimize ve Keşanlara anlatmak isterseniz neler söyleyeceksiniz? Neler hissettiniz bir de reklam tabii dönmeye başladıktan sonra gerçekten önemliydi. Evet.
İki tane genç delikanlı, bir delikanlı kızımız, genç delikanlıyla bir tane kızımız geldi. Yolda, caddede geçerken işte kadın esnafları ziyaret ediyorlarmış. Sordukları sorular işte 12 yaşındaki kız çocuklarının evliliklerinle ilgili, kadınlara uygulanan şiddetle ilgili, Trakya'da kadın olmak nasıl bir şey diyerekten bu gibi sorularla geldiler. Röportaj yapabilir miyiz dediler. Tabii ki dedik, kabul ettik.
Evet.
Onlar sorular sordu, bizler cevapladık. Onlar akabinde söyledikleri önce bir yönetmenimiz Keşan'da çekmiş oldukları birçok böyle kısa röportajları değerlendirip döneceklerini söylediler.
Evet.
Biz de tamam dedik. Aradan 2 gün geçtikten sonra telefon ettiler. Böyle böyle geleceğiz. Sizlerle röportaj yapmak istiyoruz dediler. Ne dersiniz, kabul ediyor musunuz? Ederiz dedik. Sabah 9.30'da cumartesi sabahı geldiler. Burada setlerini kurdular.
Evet.
Tabii heyecan verici olmaz mı? Bir Keşanlı olarak ya, Trakya'yı temsil ediyoruz. Trakya'dan hitap ediyoruz. Bu sadece bir Keşan bölgesine değil.
Tabii.
79 milyon insana hitap etmiş oluyoruz bununla birlikte. Keşan'da veya Trakya bölgesinde kadın olmak bir ayrıcalık. Burada el üstünde tutuluyoruz. Kadın olduğumuzu hissettiriliyor. Eşlerimiz tarafından, babalar tarafından, erkekler tarafından, bu hepsi tarafından. Kadın sonuçta bir anne, bir doğurgan, bir üreten. Kadın varsa erkek de var. Hepsi birbirine bağlantılıdır.
Peki milyonların izlediği bir reklamda gerçekten milyonlar izliyor. Yani birçok kanalda, ulusal kanalda döndü ve YouTube'da da tabii ki müthiş bir tıklama alan bir reklam filmi.
Evet. Reklam.
Neler hissettiniz veya çevrenizden size tepkiler neler geldi Gülhan Hanım?
Güzel paylaşımlar, güzel tebrikler. Yani izleyen daha dün akşam reklam girdi.
Evet. 7 Mart'ta başladı.
Sadece bu Türkiye'de değil, yani dışarıda da Avrupa'da izleyen bu yakın çevremiz, tanıdığımız eş, dost, akraba anında döndüler.
Evet. Tabii ki.
Bunlar güzel duygular. Keşan'a sabahleyin Bismillah gelirken işimizin başına, yani etrafta esnaf olsun, Keşan halkımız duyarlı bu konuda.
Evet.
Hepsi tebriklerini gönderdiler. Biz de teşekkür ettik.
Bir de tabii bir bölümde Nurten Hanım'ın yer aldığı bölümde de Keşan Pazar yeri gerçekten önemli bir, evet.
Tabii ki. Aynen, evet. Keşan pazar yerinde o kadar güzel çıkmış ki yani bu sadece bir Keşan bunu izlemiyor.
Evet.
Bunun İstanbul'a, Ankara'sı, Ağrı'dan, Van'dan, Edirne'den, her yerden.
Dünyanın her yerinden izliyor.
Her yerinden.
Peki bugün Dünya Kadınlar Günü, aynı zamanda 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Buradan kadınlara bir mesaj verecek olursanız neler söylemek istersiniz?
Öncelikle teşekkür ediyorum. Tüm kadınlara önce kendi olmaları bilsinler. Kadının değerini bilsinler. Kadın olarak ben varım desinler.
Evet.
Kendilerini önemsesinler. İkinci plana kalmasınlar. Her zaman için ön planda olduğunu bilsinler.
Peki.
Biz her zaman varız.
Efendim teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür